İyi günler kıymetli arkadaşlarım. Tarihimiz dört Haziran iki bin yirmi üç Pazar, on beş kırk beş. Siz de kanaldaki tüm haberleri ve yapay zeka tahminlerini kaçırmamak için Hayat T V Mobil uygulamasını açıklamadaki linkten indirebilir ve kanala abone olarak gelişmesini sağlayabilirsiniz. Günlük bütün burç yorumları. Koç zamanı verimli geçirmekte zorlanacağınız bu günlerde keyfinizi yerine getirmek için sevdiğiniz şeyler yapmaya daha çok zaman ayırmaya çalışın. Koç burcu günlük yorumları. Şimdi yapılan küçük pratik değişiklikler daha sonra size büyük ödüller getirebilir ancak bazı zamanlamalar bugün bazı noktalarda sinir bozucu olabilir. Bir ileri bir geri gittiğinizi hissederek yaşamınızdaki denge konusunda biraz tahterevalli hissi deneyimleyebilirsiniz. Koç burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Koç burcu ihmal ettiğinizi düşünerek giriştiğiniz işler tüm zamanınızı doldurabilir. Bugün bunu bir daha yaşamamak için kendinize bir plan oluşturmaya çalışmalısınız. Sağlığınızı olumsuz yönde etkileyecek stres ve yorgunluklara bile bile mahal vermeyin. Koç günlük burç yorumu. Bu dolunay daha geniş bir bakış açısı getirebilir. Bir yolculuk kararı verebilirsiniz. Uzaklarla ilgili planlarınıza hız kazandırabilirsiniz. Koç burcu her günü yeni bir tecrübe olarak görmelisiniz. Bu öfkenize kontrol etmeyi ve bulunduğunuz koşulları daha iyi anlamlandırmayı sağlayacaktır. Üzerinde çok düşündüğünüz konuları serbest bırakın ve bugünü kendinize ayırın. Boğa her şeyden kolayca vazgeçebilmek için kurban rolüne girmeye meyiliniz olabilir. Aslında tutulma etkilerinin sizdeki bir üşengeçlik tezahürü olacak sadece. Boğa günlük burç yorumu. Bu dolunay içsel ve ruhsal bir hesaplaşma içine sokabilir. Bazı gerçekleri daha net ve derin bir şekilde görmenizi sağlayabilir. Ortak maddi konularda kararlar alabilirsiniz. Boğa burcu günlük yorumları. Gün sizin için daha fazla dinlenme ve derinlemesine düşünme ihtiyacına işaret ediyor. Görevlerinizi son günlerde benimsemiş olsanız bile, geçici olarak daha sınırlayıcı veya yorucu görünebilirler. Başkalarına karşı sorumluluklar, özellikle ev içi uğraşları engelleyebilir ve kendinizi bir bariyerle karşılaşmış halde bulursanız, Sınır koyma veya geri çekilme girişimleri yardımcı olabilir. Boğa burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Boğa burcu bugünü doğada ya da toprak işleriyle ilgilenerek geçirebilirsiniz. Bu sizin zihnen toparlanmanıza ve sakinleşmenize yardımcı olabilir. Duyguların ve yaşananların sizi ne kadar yorduğunu gördüğünüzde, nasıl bir tutum izlemeniz gerektiğini daha iyi anlayabilirsiniz. İkizler evli olan ikizler ev içerisindeki pozitif enerjiyi dengede tutmak için çaba göstermek durumunda kalabilir. Zamanın etkileri yer yer sizde soyutlayıcılık yaratabilir. İkizler günlük burç yorumu bu dolunay ikili ve birebir ilişkilere dikkatinizi çekiyor. Kendinize odaklandığınız bir dönemden geçerken dolunayla birlikte karşınızdaki kişiye öncelik verebilirsiniz. İkizler Burcu günlük yorumları bugün. Bir fikir veya proje için bazı onaylamamalarla karşılaşabilirsiniz. Veyahut kendi yolunuzu ve kaderinizi yazmak arzusuyla dolabilirsiniz ancak sorumluluklar önünüze çıkıyor gibi görünüyor. Akış kesintiye uğradığı için oyunda bu geçiş ile ne iletişim kurduğunuz konusunda her zamankinden daha dikkatli olmanız en doğrusu olacaktır. İkizler Burcu'nun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. İkizler Burcu insanlarla sorun yaşıyor olmak, enerjinizi düşüren durumları ve ilişkileri ayırt etmenizi kolaylaştırabilir. Ancak bunu bu şekilde anlamak için olaylara olan bakış açınızı değiştirmelisiniz. Tutumlarınızda bir değişikliğe gittiğinizde çevrenizdeki insanlardan beklentileriniz ve onların size yaklaşımları konusunda yeni gündemleriniz olabilir. Yengeç başkalarının hayatlarında enerji ve cesaret veren bir yer üstleneceksiniz. Yüksek enerji ve potansiyeliniz sizi ruhsal olarak başkalarına yardım ve cesaret vermeye itecek. Yengeç günlük burç yorumu bu dolunay gündelik yaşamınıza ve rutinlerinize göz atmanızı ve bir değişiklik kararı vermenizi sağlayabilir. Kontrolünüz dışı gelişmeleri bir kenara bırakıp daha pragmatik olabilirsiniz. Yengeç burcu günlük yorumları enerji seviyeleriniz bugün pek iyi bir durumda olmayabilir. Arzularınız ve bir sonraki adımınız konusunda kendinizi suçlu veya kararsız hissedebilirsiniz. Görevleriniz ve sorumluluklarınızdan bunalmışsınız gibi bir his olabilir. Ne olursa olsun bunlar geçicidir. Yengeç burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Yengeç Burcu sosyal medyada geçirdiğiniz zaman sizi mutlu edebilir. Ancak bu durumun sizi yalnızlaştırması ve tek bir yöne odaklaması gibi sorunlarla da karşılaşabilirsiniz. Bugün sosyal çevrenize zaman ayırmak, farklı yerler görüp keşfetmek için planlar yapabilirsiniz. Yengeç Burcu sağlığınızı tehdit eden durumlar karşısında tedbirsiz davranışlarınız olabilir. Çözümünü bildiğiniz halde bunu uygulamak size zor geliyorsa doktorunuzdan destek almanızda fayda var. Gündelik yaşantınızı en iyi ve rahat şekilde sürdürmeniz için bunu destekleyecek bir düzen üzerine kafa yormalısınız. Aslan bugünün sizin için asıl konusu huzur olabilir. Kendinizi herhangi bir sebebe veya çıkara bağlı kalmadan huzurlu hissetmek size iyi gelecek. Aslan günlük burç yorumu bu dolunay toparlanmanızı ve aksiyon almanızı sağlayabilir. Aşkla, tutkularınızla ve sevdiklerinizle ilgili değerlendirmeler yapabilir. Kararlar alabilirsiniz. Aslan Burcu günlük yorumları bugün bazı noktalarda başkaları veya koşullar tarafından hapsedilmiş, sınırlandırılmış gibi hissedebilirsiniz. İçsel yolculuğunuz şimdi zamansızlığa işaret ediyor. İnsanlar sizi yavaşlatıyor veya arzularınızın peşinden gitmenize engel oluyor olabilir. İlişkilerde duyguların derinliği veya bağlılığı sorusu ortaya çıkabilir. Aslan Burcu'nun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Aslan Burcu başkaları için çalışırken gösterdiğiniz çabayı kendiniz için de göstermelisiniz. İhtiyaçlarınızı karşılamak, fazlalıklarınızdan kurtulmak daha iyi hissetmenizi sağlayabilir. Düşüncelerinizi ve hislerinizi sakinleştirin. Başak karar alırken topluluğu ilgilendiren bir konu varsa onların seslerini duyarak hareket edebilirsiniz. Bu yüzden de seveniniz artabilir, dostunuz çoğalabilir. Başak günlük burç yorumu bu dolunay ev ve aile konularına dikkatinizi çekerken evde değişiklik kararı verebilirsiniz. Taşınma kararı söz konusu olabilir. Başak Burcu günlük yorumları bugün genel olarak çalışmak, öğrenmek ve paylaşmak için iyi bir zaman. Yine de küçük gecikmeler veya zamanlama sorunları yaşanabilir. İlerlemeye yönelik girişimler küçük, sinir bozucu şekillerde engelleniyor gibi görünüyor. Başak Burcu'nun günlük yorumunun devamını ve Yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Başak Burcu, kendinizi görmek istediğiniz yerle ilgili tüm sorular cevap bulabilir. Çok yönlü düşünüyor olmanın avantajlarına odaklanmalısınız. Yazılı işlerde ilerlemek ve gelişim kaydetmek adına hem çevrenizden hem de tecrübelerinizden destekler alabilirsiniz. Terazi enerjisizlik hali önümüzdeki günlerde engel olarak yansıyabilir. Mümkün olduğunca bu haftayı tatil, dinlenme ve eğlenme formatında geçirebilirsiniz. Terazi günlük burç yorumu bu dolunay yakın çevrenizdeki gelişmelere dikkatinizi çekebilir. Komşularınızla ilgili gelişmeler su yüzüne çıkabilir. Düşünce kalıplarınızı gözden geçirebilirsiniz. Terazi burcu günlük yorumları sorumluluklar veya kurallar bugün her zamankinden daha ağır gelebilir. Muhtemelen size çizilen sınırları artık daha net görüyorsunuz ve onlardan biraz rahatsız hissediyorsunuz. Zamanlama geçici olarak doğru olmayabilir ve insanlar niyetlerinizi veya eylemlerinizi yanlış yorumluyor olabilir. Terazi burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Terazi burcu bugün kenara çekilerek kendinizi dinlemek isteyebilirsiniz. Yorgun ve hareketli geçen bir haftanın ardından biraz sakin kalmak, bazı düşüncelerden ve kişilerden uzaklaşmak iyi hissettirebilir. Bunun kaçmak değil, daha kaldığınız yerde daha mutlu olmak için bir gereklilik olduğunu unutmayın. Akrep kalbinizden geçen aşkla alakalı niyetlerin gerçek olacağı zaman dilimindesiniz. Ne dilediğinize dikkat etmeniz gerekecek çünkü enerjisel kapılar sizler için çok açık olacak. Akrep günlük burç yorumu bu dolunay maddi kararları beraberinde getirebilir. Paranızı, kaynaklarınızı, yeteneklerinizi değerlendirmeden geçirebilir. Özgüveninizi yeniden şekillendirebilirsiniz. Akrep burcu günlük yorumları bugün bazı noktalarda sorumluluklar size daha ağır gelebilir. Gün, motivasyon kaynağınızı sorgulamanıza neden olabilecek bazı aksilikleri içerebilir. Bir sorunun sizi hazırlıksız yakalaması, sizi tamamen durduramasa da sizi yavaşlatması mümkündür. Akrep burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Akrep burcu bir süredir istediğiniz, hazırlandığınız bir etkinlik ya da çalışma varsa detayları hızlandırabilirsiniz. Erteleme huyunuz olmadığını düşünseniz de kendinizi ertelediğinizi fark edebilirsiniz. Farkındalıklarınızı unutmamak adına bunları gerçek ve somut sonuçlar haline getirmelisiniz. Yay bugünlerde aşk konusunda egonuzu bir kenara bırakıp istek ve ihtiyaçlarınızın farkındalığı ile hareket ederseniz partneriniz de kendisini size açabilir. Yay günlük burç yorumu burcunuzda gerçekleşen bu dolunay yaşamınızla ilgili kendiniz için alabileceğiniz kararlara işaret ediyor. Ne istediğinizi anlamaya gayret gösterebilirsiniz. Yay burcu günlük yorumları gün size nefeslenmek için yavaşlamanın hayati önem taşıdığını gösteriyor. Hayatın olağan gürültüsünden ve faaliyetinden kaçmak veya geri çekilmek için gerçek bir eğilim olsa da bu gerçek anlamda tatmin edici olmayabilir ve ortam değişikliği daha doğru bir yaklaşım olabilir. Yay burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Yay burcu işinizi daha iyi yapabilmek, doğru bir sıralama ile ilerlemek isteyebilirsiniz. Aldığınız geri dönüşleri ve sonuçları değerlendirmek için bulunduğunuz konumdan uzaklaşmak size iyi gelebilir. Bazen kendi kıyınızda olup biteni görmek için karşı kıyıya geçmeniz gerektiğini unutmayın. Oğlak duygusal konularda problemler ve kapanmamış tartışmalar tekrar gün yüzüne çıkabilir ancak unutmamanız gereken konu kırıcı olmamaya dikkat etmenizdir. Oğlak günlük burç yorumu bu dolunay ruhsal farkındalıklara işaret edebilir. Sezgilerinizi dinleyebilirsiniz. Rüyalarınız anlamlı çıkabilir. Kontrolünüz dışı gelişmelere farkındalıkla yaklaşabilirsiniz. Oğlak burcu günlük yorumları bugün yeni bir işe girişmek veya düzeninizi değiştirmek için tam olarak ideal bir zaman olmayabilir. Duygularınızı iletmekte zorluk çekebilir veya başkalarının size karşı duyarsız olduğu hissine kapılabilirsiniz. Her iki durumda da sınırlamalar normalden daha ağır geliyor. Oğlak burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Oğlak burcu psikolojik olarak kendinizi desteklemeniz gerekebilir. Bunun için gerek uzman desteği gerekse gelişmeniz gerekenleri tespit etmek size yardımcı olacaktır.
Bulmak istediğiniz her şeyi öncesinde aramanız gerektiğini kendinize hatırlattığınız bir gün olması için çalışın. Kova, bu aralar ailevi konularda destek gördüğünüzü görmek sizi mutlu edeceği gibi aynı zamanda kendi içinizde de radikal karar alma cesaretini bulabileceksiniz. Kova günlük burç yorumu. Bu dolunay sosyal çevreniz ve arkadaşlık ilişkilerinize dikkatinizi çekerken bu alanda farkındalık geliştirmenize ve değerlendirmeler yapmanıza yardımcı olabilir. Kova burcu günlük yorumları. Bugün temel olarak para meseleleriyle ilgili güvensizlikleri harekete geçirebilir. Başka bir düzeyde, bu güven, öz değer ve başkalarının size değer verip vermediği ile ilgili olabilir. Gün ilerledikçe daha yönetilebilir hale gelen olumlu, üretken görevlere odaklanmak en iyisidir. Kova burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Kova burcu güçsüz görünmekten, başkalarının etkisinde kalmaktan korkmamalısınız. Bunun insani ve aşılabilir bir durum olduğunu bildiğinizde süreç sizin için daha kolay geçebilir. Yaşayarak deneyimlemekten ve destek istemekten çekinmeyin. Balık kusurlarınızı gizlemek, hatta mümkünse değiştirmek sizin elinizdedir. Bu yüzden özellikle kişisel gelişiminizde bilinçli çaba göstermek sizi başarıya götürecektir. Balık burcu günlük yorumları. Bugün size zaman zaman görevlerin veya yükümlülüklerin ağırlığını hissettirebilir. Sonuç olarak, arzularınızın peşinden gitmek için bekle ve gör yaklaşımı uygun olabilir. Özellikle de bir yanınız aldığınız kararlardan tam olarak emin değilse. Bir şeyler yapma veya ilerleme arzunuz güçlüdür ancak üstesinden gelinmesi gereken engeller olabilir. Balık burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Balık burcu ikili ilişkilerde ne kadar söz sahibi olduğunuzu düşünebilirsiniz. Kendi istekleriniz ve hislerinizi gündeme getiremediğiniz bir yerde huzur bulmak için kendinizi zorlamamalısınız. Balık günlük burç yorumu. Bu dolunay görev ve sorumluluklarınıza, iş ve kariyerinize dikkat çekebilir. Bu konularda alabileceğiniz yeni kararlar olabilir. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.